Half-Life'ın yeni bölümüyle karşınızdayız.
Bakalım neler olacak.
El bombası atıyorlar. Devrem. Yanlış yerde save aldım. Yanlış yerde save aldım. Yanlış yerde save aldım. Yanlış yerde save aldım. Oh. Bak orospu. Bunu bir yere mi götüreceğiz illa? Yine aynısı. Devremi vurdular ya. Hatta ya sıkıldım, bir yayın açayım dedim ya. Sen XANTARES peek hak ettin. Sen XANTARES... Ya sikerim ya. Şu an çok iyi. Bu ne oğlum? Hadi kontrol et, gel buraya, kafana bir sokayım. Tamam. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Bak şerefsiz. Hayırdır lan siz? Öldürdüm herhalde. Ben burayı hatırladım. Hatırladım. Hatırladım.